Da olsa bir Roblox bulabildim. Hani Roblox'ta şey var ya, bitki yetiştir sat tarzı oyun var ya. Onun çakması her zaman yukarıda böylesine bir reklam göreceksiniz, onu söyleyeyim. Arkadaşlar ben satacağım. Bulamıyorum. Arkadaşlar arda arda iki reklam girdi. Yanında reklam var. Neyse. Oyun çok kasıyor. Reklam. Arkadaşlar reklam girdi. Of. Arkadaşlar şu havuçtan iyi para gelir. Söyleyeyim. Ve abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bir tane çilek aldım deneme amaçlı. Arkadaşlar reklamlar bitti sonunda. Arkadaşlar ben Roblox'ta izledim bunu. Çilek 4 tane veriyor bir tanesi.
Arkadaşlar reklamlar bitti. Sizde saniyeliğine görünmüş olabilir. Hiçbir şey alamam. Arkadaşlar çilek vermiş ve şurada da reklam var. Her yerde reklam var. Ben oraları bir düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar düzenleyemedim ama siz idare edeceksiniz. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Durmadan şöyle bir şeyler oluyor. Blueberry 400'müş. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Reklam. Bu oyun çok reklamlı bir oyundur. Reklamları hiç sevmeyenlere tercih etmem. Oyunun ismini yorumlara koyacağım. Arkadaşlar sürekli reklam giriyor. Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum yoksa şurada dev çilek mi var? İyi, çok iyi para verdi. Arkadaşlar ben arkada bayağı bir kasılıp geliyorum. Arkadaşlar ben bir küreyi deneyeyim dedim. Neymiş söyleyeyim mi? Bitkiyi ortadan siliyormuş. Ben var ya faydası falan olur sandım. Denedim.
Deneyim dedim. Arkadaşlar belki de bir sorun falan çıkar. Satın alır diye düşündüm. Almadı. Arkadaşlar ben stokları bitirdim. Market. Arkadaşlar ve şunları da ektimde videomuz bitiyor. Arkadaşlar videomuz bitti.